Günaydın.
Günaydın Spiderman.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim.
Ne güzel güneşli bir gün. Şuna bak, kediler, köpekler, tavşanlar.
Köpekler. Aa.
Ayı mı oradaki?
Yok. Şuradaki kurbağa.
Evet.
Ay, trafik sayfasını çevirdim. Yani bozdum.
Çiftlikte bir trafik lambası mı var?
Babu.
Evet. O ayı herhalde bir heykel.
Kedi.
Heykelin önünde de bir hediye heykel var.
Bu heykel değil. Bu heykel değil.
Ne o?
E, bu, ben kız almıştım bunu ama şu an yok.
Ne?
İki yıl almıştım kız. Bak şimdi o ayı.
Bir kıza mı almıştın? Evdeki kızı, kız çocuğunu mu almıştın sevinsin diye?
Evet.
Harika. Ayıyı neden çıkarıyorsun?
Ayı homurdanacak.
Ayı homurdanacak mı? İstersen çıkarma, o yerinde iyi gibi.
Ya.
Mutlu gibi çünkü çıkmak istemiyor.
Anne beni çıkar.
Aa, kızlar da çıkıyor. Aa, çocuklar çıkıyor bak dışarı.
Bunu çıkar.
Çocuklara yardım etsene.
Ayı homurdanır. Bak şimdi homurdanıyor.
Evet. İçeridekiler için gün aymamış mı? Hala uykularını alamamışlar galiba. Dışarı çıkmadılar. Ü, ürü, ü. Ay bu ne? Bu horoz mu? Bu karga mı? Ben anlamadım bunu.
O horoz. Büyük horoz.
Ü, ürü, ü.
Sana
Sabah oldu. Çıkın.
hediye paketi. Aa, açtım açtım. Fotoğraf makinesi.
Vay, fotoğraf makinesi almışlar sana.
Çıkıt.
Kızın ismi neydi? Asel, fotoğraf makineni beğendin mi?
Çıkıt. Evet.
Ama orası değil, orası düğme galiba.
Çıkıt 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 çıkıt.
<laughs> Evet. Kimleri çekiyorsun Asel?
Herkese. Çıkıt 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 çıkıt.
Iron Man. Sen de şöyle dur. Seni de çeksin Asel.
Çıkıt.
İstersen bir suratını aç da görelim ya. Hmm, ben suratımı açmayı sevmem. <laughs> Tamam Iron Man, sinirlenme.
Çıkıt.
Suratını kapatabilirsin.
Suratına sürünü çekti bu.
Hey, tavşana bakın. Karnı acıkmış olmalı. Asel, tavşana bir tane havuç yedirir misin?
Çıkıt çıkıt. Buna bir de buna.
Bal kabağı yer mi tavşan?
Sebzeler yerlerle çıkıt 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 çıkıt.
Ayıcığı şöyle kenara alalım.
Ayı ama ayı homurdanacak. Ayı homurdanıyor.
Ayı, neden bugün bu kadar huysuzsun? Bir sorun mu var?
Bunu Gobi yapmış. Bunu kötülerden biri yapmış.
Kötülerden biri mi?
Kötüler yapmış bunu.
Öyle mi?
Evet, kötülerin robotu. Dünya yok.
Hmm, peki.
Dünyayı yok etmek mi istiyorlar? Bu çiftliği mi yok etmek istiyorlar?
Evet, çünkü Gobi yaptı onu.
Peki nerede kötüler?
Bunun içinde.
Geliyorlar mı?
Ayı omurdamayacak.
Hmm. Nasıl olmuş?
Evden aşağı inecek. Aha. Ne? Kötülerin ayısı mı? Asla.
Kötülerin ayısı mı o?
Evet o.
E hani kötüler nerede?
Kötüler bunun içinde.
Peki ne yapacağız şimdi Kaptan Amerika?
Ben kankalarımı ona fırlattım. Ve gözüne çarptı ve tuttum.
Hmm.
Çözüm makinesinin kan.
Köpek de avlamaya başladı.
Hav hav. Hav hav.
O da huysuzlandı.
Hav hav.
O zaman Kaptan Amerika bana yardım et ve bu ayıyı buradan hemen uzaklaştıralım.
Ee, bunu bir tek yapabilecek kişi var, o da Hulk.
Hulk mu?
Evet, en güçlüsü.
Hulk? Hulk nerede ki?
Hulk.
Şu an Hulk burada yok. Bence bunu biz yapalım. Ne dersin?
Ve burada bir tek altı tane kişi yapabilir.
Altı kişi mi? Biz kaç kahramanız şu an burada?
Bir, iki, üç, üç taneyiz.
Evet. E hadi bence bir deneyelim dostum.
Ee, bak, ayılar en güçlü hayvanlardır ama bir ta ayılar.
Ki?
Ta
Bence onu buradan alıp taşıyalım.
ta.
İçindelerse zaten gidecekler.
Bak.
Hadi tut. Tut ucundan.
Bakın size dedim. Ayılar yenilmez hayvanlar.
Asel üzülüyor ama.
Ne?
Asel üzülüyor. Çünkü ayı galiba tavşana bakıyor. Yoksa tavşanı mı kaçırmak istiyor?
Galiba ama süper, süper kahramanlar izin vermez. O biraz daha Hulk gelince onu durdurur.
Kötü karakter nerede?
Hulk. Hulk.
Geldim. Tavşan benim olacak. Benim.
Ta.
Hey! Sen de kimsin?
Hulk.
Bana bak Hulk.
Taş.
Ne? Sen ne yaptın bana Hulk? Hemen beni geri birleştir.
Ta.
Hulk. Pekala, sadece bacaklarımla bile tavşanı alabilirim.
Pantolonu. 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 Ah.
Hey, tavşanı kaçırıyorum. Geri aldın.
Eve koyayım. Evde dikkatli.
Asel ağlıyor. Asel'i de bir eve götürsün.
Asel burada durur.
Korkma Asel. İyiler kazanacaktır. Hediye paketinin içindeki fotoğraf makinesine ne oldu? Asel bunların hepsinin fotoğrafını çeksin ve polise şikayet etsin, ne dersin?
Hayır, bunları halleder. Bak. Artık her yeri görünüyor. Ana doğru bana.
Ama hayır. Iron Man'e de bir şeyler olmuş.
Yok. Iron Man acil.
Iron Man sadece güçsüz kalmış galiba. Otur şuraya Iron Man. Hemen bir tane elma ye.
Hayır, güçsüz, güçsüz kalmamış.
Karnı acıkmış, güçsüz kalmış.
Hayır, diğerlerini durduracak.
Ben durdurdum işte hepsini. Daha kimi durduracak?
İşte bu kötüyü durduracağız daha.
O da kim?
Bunlar başka kötü.
Onlar başka kötü mü? Dünyada kötüler bitmez ki.
Bitmez iş.
Hiç bitmez. Evet.
Ama üç tane kötü var.
Uf uf. Uf uf. Köpek de havlıyor. Şuraya mı getirsen acaba çiftliğin oraya? Hey sen de kimsin ahbap? Kaskın kötü.
Kötü.
Adın yok mu senin kötü?
Var Gabbat.
Ne?
Adı gerçekten Gabbat.
Bu kim?
Adı.
Bu da mı kötü?
Evet, bu da kötü.
Onun adı ne?
Ateş alan.
Hmm, bu kim?
Loki.
Loki. Asıl kötünün başı sensin galiba.
Kötü patronu.
Bence hemen gidin buradan.
Hayır, biz yenilmeyiz.
Düdüt, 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 düdüt.
Bob. Eksalatör seni parçalarım. Ya dur, dur, dur. Dur.
Ekskavatör müdahale etmeye geldi. Ekskavatör Erik mi o da yoksa? <laughs> Kim?
Hayır. Dur.
Düdüt, düdüt, düdüt.
Baş üstü bak.
Hey yaşasın, kurtuluyoruz.
Dur, dur.
Hadi diğerlerini de götür ekskavatör. Iron Man de bize yardım ediyor. Hadi sana kasa getirdim. Bak buraya koyabilirsin ekskavatör kötüleri.
To.
Bunu da buraya koyalım. Hmm. Ben bunları götüreyim. Diğerini de al ekskavatör.
Bunu ben hallederim. To.
Hadi.
Bunu ben attım.
Bravo. Şu ayıyı da götürün buradan. Hep onun başının altından çıktı bunlar. Asel'in babası duymadan her şeyi düzeltmemiz gerek. Kurbağa sen yerine. Ekskavatör sen de yerine. Şimdi kedi ve köpek. Tavşanımız nerede?
Ayıyı sihirlemiştir yerine.
Tavşanımız nerede? Tavşanımız?
Tavşanım.
Tavşanımızı kaçırdılar mı yoksa?
Evde. Ay evde evde.
Asel tavşanı getirebilirsin. Ayının içindekiler de çıktı. Ayımızı da yerine alalım. Tavşanımızı da yerine alalım. Baban uyanmadan her şeyi düzeltmemiz gerek. Evet, kasamızı da getireceğiz. Sen de
Ne ne sevdiler?
sen sebzeler mi? Asel, sebzeleri unutmuşuz burada.
Asel nerede?
Asel içeride uyuyor.
Asel içeride uyuyormuş demek. Asel, kalk kızım, fotoğraf makineni görmüş müydün?
Evde.
Hadi gel hepimizin güzel bir resmini çek.
Hayır, şu anda uykum var.
Kızım sabah oldu, hadi kalk artık. Bir sürü işimiz gücümüz var. Bak horoz da ü, ü, ü diye bağırıyor.
Daha beni uyan... Sen bile erken uyandırdın bir kere baba.
Pekala, o zaman ben işlerin başına gidiyorum. Sen de hayvanlarımızı besle, olur mu?
Olur.
Kendine dikkat et. Kendini koruyabilir misin tek başına?
Süper kahramanlar yapar.
Süper kahraman diye bir şey yoktur Asel. Bunu biliyorsun.
Var. Spiderman'i görmedin mi?
Ben onları görmem. Hey, bu oyuncak galiba. Neyse Asel, ben gidiyorum. Görüşürüz.